Merhaba arkadaşlar, patates sulusu yapıyorum. Malzemeler: bir tane soğan, bir diş sarımsak, iki tane patates, bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber. Tencereyi ocağa aldım. iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı eritiyorum. Soğanları ekliyorum. Soğanlar kavrulunca salçasını ekliyorum. Patatesini de ekliyorum. Tuzuyla pul biberini de ekleyip karıştırıyorum. Patatesler biraz kavrulunca üzerine suyunu da ekliyorum. Patateslerin üzerine çıkana kadar kaynamış su ekliyorum. Kaynamaya başladı. Kısık ateşte patatesler yumuşayana kadar kapağını kapatıp pişiriyorum. Yemeğimiz pişti. Afiyet olsun.